Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Galatasaray, son zamanlarda Fenerbahçe karşısında ciddi bir üstünlük kurmuş durumda, özellikle evlerinde oynadıkları maçlarda rakibine gol şansı tanımamakta. Fenerbahçe, bu sezon yaşadığı iniş çıkışlarla zaman zaman kırılgan bir defans sergileyebilirken, hücumda da istikrarlı bir grafik çizemedi. Bu durum, Galatasaray'ın formda forvetleri ve orta saha oyuncularının, özellikle Kerem Aktürkoğlu ve Mustafa Muhammed'in hücumdaki etkinliklerini artırma şansını yükseltiyor. Fenerbahçe'nin golcüsü Enner Valencia ise, bu sezon takımının en etkili silahlarından biri olmaya devam ediyor. Her iki takımın da son karşılaşmalarındaki performansları incelendiğinde, Galatasaray'ın ev sahibi avantajına ve mevcut form durumuna sahip olduğu görülmekte. Tahmin MS1 oran 1.97.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.